Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle tamamen ücretsiz olarak Binance ile nasıl para kazanabiliriz? İlk kayıtta öğren kazan ile nasıl para kazanabiliriz veya Binance'e üye olan arkadaşlar nasıl buradan para kazanabilir ondan bahsedeceğiz. Şimdi öğren kazan kısmına gelmemiz gerekiyor. Bu linki açıklamada vereceğim zaten. Binance'e kayıtlı değilseniz oraya da kayıt linkimi bırakacağım arkadaşlar. Oradan kaydınızı tamamlayın ve K Y C'nizi tamamladıktan sonra bu ekrana gelin. Şimdi İlk etkinliğimiz burger veriyor. sıfır nokta kırk sekiz burger. Burger'ın tanesi arkadaşlar on yedi virgül doksan üç T L. Yani on sekiz T L desek dokuz T L'ye yakın para kazanıyorsunuz arkadaşlar buradan. Ekstra buradan K N C, L P D, Hike ve bir sürü var arkadaşlar. O M, bir sürü coin kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. L S K bir sürü coin kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. Tabii ki bunların tarihleri ve saatleri oluyor. O saatler aralığında buradaki testleri çözüp doğru cevap veren arkadaşlara bunları veriyorlar. Ücretsiz olarak direkt hesabınıza yansıyor. Ancak burger'ı direkt veriyorlar. Sanırım K N C gibi coinleri, fiyatı yüksek olan coinleri de hesabınıza stake olarak veriyorlar. Mesela otuz gün sonra çekilebilir şekilde hesabınıza ekleniyor. otuz gün sonra çekersiniz arkadaşlar. Sonuçta size ücretsiz olarak veriliyor. Şimdi bu ekrana nasıl ulaşabiliriz arkadaşlar? Detaylarından, etkinlik detaylarından bahsedelim. Öncelikle K N C coin'e de bakalım tanesi kaç T L'ymiş. K N C'nin tanesi bir nokta yirmi dolar. Doğru coin'e bakıyorsak herhalde. Evet, doğru coin bir nokta yirmi dolar tanesi arkadaşlar. Gördüğünüz üzere bir nokta yirmi dolarlık ödül de veriyorlar arkadaşlar size. Kaç tane veriyorlarmış K N C? bir virgül dört K N C veriliyor arkadaşlar. Staking diyor, bak kilitli veriyoruz diyor. Bunlar kilitli değil bakın. Bu kilitli değil, bu kilitli. O M otuz bir O M. O M'nin tanesi kaç paraymış? Hemen onlara da bakalım. otuz bir tane otuz T L'ye falan denk gelir bu da arkadaşlar. O M veriyor otuz bir tane de. Bunları hesabınıza ekleyebilirsiniz stakeli olarak, sonra alıyorsunuz. Buradan toplamda bayağı bir paranız oluyor. yüz, yüz elli T L'ye yakın para kazanmış olacaksınız arkadaşlar. Evet, şimdi etkinlik detaylarına gelelim. Bu sayfayı Türkçe çevirelim. Bu detayları veren sayfayı açıklamaya vereceğim. Öğren kazan kursları ve sınavlarını tamamlayarak ücretsiz kripto para alın. Ücretsiz arkadaşlar. Binance hakkında burada kaydolun, K Y C'nizi tamamlayın. Tüm detaylar, dikkatler. Burada hangi coinleri kilitli veya direkt vereceğini de yazıyor arkadaşlar. Alınan ödül K N C yüz elli günmüş arkadaşlar. yüzde yüz iki kat olarak veriyormuş. O M yirmi iki taneymiş. yüzde yüz yüz elli gün sonra yüzde yüz iki kat olarak veriyormuş. Kilitlerseniz bu şekilde onlardan da bahsediyor. Bugün öğren kazan butonuna tıklayıp direkt kazanabilirsiniz. Bu linkten buraya tıklayarak öğren kazan sayfasına atabilirsiniz kendinizi veya uygulamadan da kendiniz bulabilirsiniz arkadaşlar. Burada etkinlik detaylarından bahsediyor.
dokuzuncu ayın yirmi sekizine kadar arkadaşlar, bugün yirmi üçü, yirmi sekizine kadar buradaki etkinliklere katılın. Buradan ücretsiz coinlerinizi de alın arkadaşlar. Hesabınızdan direkt Türk lirasına çevirip de bankanıza çekebilirsiniz. Bu şekilde harcayabilirsiniz arkadaşlar. Binance hala üye değilseniz açıklamadaki linkten kaydınızı tamamlayın. Tüm kullanıcılar K Y C onaylarını yapsın diyor arkadaşlar. Videoları izleyip etkinliklere de katılın. Buradan paranızı kazanabilirsiniz. Tüm ücretsiz para kazanma etkinliklerinden en erken haberdar olabilmek istiyorsanız arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Ayrıca açıklamada Telegram sohbet grubumuz var. Oraya da katılın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.